I scream for whatever it's worth. I love you, ain't that the worst thing you ever heard?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte bir gün vlog çekiyoruz. Hem de dolu dolu bir gün. Ee, size söylemedik fakat e, Mila işte biraz mide bulantısı vardı. Geçen günlerde hastanede kaldı ve yeni yeni çıktı. Onun dışında kuzilerimiz, yani benim kardeşim. Bu arada arkadaşlar tamamen kurgudur. E, şu anda şey olarak söylüyorum. Gerçek hayatta olarak söylüyorum. Hiç mide bulantısıyla ilgili bir şey yok. Hastaneyle ilgili bir durumumuz yok. İşte kardeş gibi bir şeyim yok. Sadece ben bu aileyi böyle yapmak istiyorum. Sadece kızlarımızı şey yapmak istiyorum. Böyle kardeş olarak, ikiz olarak, çünkü tüm tokotuburlar böyle yapıyor ve benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden yani abi kardeş şeyi falan yok bende. Tek kardeşim. Böyle bir konuyu da açık getireyim. Neyse devam. Evet. Kuzilerimiz şu anda, yani kızların kuzileri, benim kardeşim sıfırıncı katta kalıyorlar. Ne yapalım, başka oda yoktu ama gayet de tatlı bir odaları var. Şimdi gelin kızlara bakın. Aa, kızlar siz ne ara uyandınız? Uyanırız biz. Evet uyanırız. Neyse. Hadi o zaman kuzilerimize bakalım artık. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz şu anda aşırı kızlar neyse de biz biraz cringe duruyoruz. Çünkü şu pijamalarla Alex neyse de benimki içe sokulmuş bir pijama. O zaman çocukların dediğim gibi iyi. Bugün normalde onların yaz okulu vardı. Fakat astı. Yani kızlar için asıldı bugün. Bugün kuzilerle bir gün vlog var. Genellikle aile vlogu da çekeriz ama ilk kuzilerle çekilsin. O zaman yine biz bir dönüşüm yapalım. Çok seviyoruz çünkü. Bu sefer de parmak şıklatmasıyla. Peki. Bir, iki, üç. Ve evet arkadaşlar biz şu anda bu şekilde giyindik. Kuzilerimiz de hemen yukarı çıktı. Çocuklar <laughs> karılmış yalnız. Ee, neyse yani gördüğünüz üzere çocuklar kuzen artı çocuk. Kuzen artı çocuk olmuş. Neyse. Bugünün ilk olarak biz kahvaltımızı etmedik. O yüzden ilk olarak e, kahvaltı etmeye gideceğiz. Ama nereye gideceğiz? Tamamen sürpriz. Bu arada saat şu anda e, dokuz buçuk oldu. Şu manzarayı size çok çekmek istediğim için çekiyorum. Bakın burada deniz manzarasıyla kahvaltı demek dedik ama sığamayız. Çünkü çocuklar dip dibe oturmaya yemin etmiş gibi bir şey yani. O zaman çantamızı ayarlayıp artık çıkalım ve sürpriz yerimize gidelim. Çok dönüşüm yaptık. İlk önce ben bir kendim olarak, hatta kızlar olarak çantamda ne var videosu çekerim bari. Burada bizim daily rutinimiz, yani morning rutini diyebiliriz. İstiyorsanız bunları direkt arayalım canım. Şunu ben takayım. Ya da sen bunu tak bir dakika.
Evet, hazırız. O zaman şimdi biz nereye gideceğimizi hiçbir fikrimiz yok. O zaman bir yere gidip gelelim artık diyeyim. Bu sefer bir sihir yapalım. Hazır mıyız? Hobara hobara ho. Ho. Ve evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Burada neden ho dediğim sırasında sobara bara ho. <laughs> Neyse. Ee, sapıttık. Tamam, devam. Ee, neyse. Arkadakiler biz meski şey neyse. Evet arkadaşlar, biz Robo'nun mekanına geldik. Ne deniyor bu? Robo Kafe'deyiz. Şu an kahvaltı için bence en iyi yer. Kesinlikle biz çoğunlukla hep e, ailecek, yani biz ailecek hep gelirdik. Şimdi de e, mahalle olarak geliyoruz. Evet, çekirdek aileliği bıraktık biraz. Şimdi çocuklara farklı yere mi otursak diye düşündük. Fakat şuraya oturtacağız hepimize. Şimdi çocukların istediğini biz daha demin söyledik. Burada neden konuşturmuyorum? Çünkü arkadaşlar kamera arkasından, kamera arkasını görseniz çıldırırsınız. Çıldırmamak emre değil. Siz dokuz on izlenme yapıyorsunuz da arkadaşlar ben kapak fotoğrafını yapmak için neredeyse yarım saatimi harcıyorum. Video için bir saatimi harcıyorum ve siz anca on on beş görüntüleme yapıyorsunuz. Neyse. Kampanyayla devam ediyor bu arada, abone olan kişilere iki abone. Tahmin edebileceğiniz üzere biz kızlar olarak sipariş edeceğiz. Ay, kredi kartını almadık. Evet. Niye? Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne? Tövbe tövbe, sapıtmış. Ne bakıyorsunuz? Ee, neyse biz siparişimizi verelim. Verin bir zahmet. Neyse. Ee, şey biz iki muzlu süt alabilir miyiz? Ay kendinden geçiyor yapayım. Arkadaşlar ses gelirse çok özür dilerim. Ee, neyse. Anne ben de muzlu istiyorum. Anneciğim sana çok muzlu süt içirmeyelim. Bozuk falan çıkar zaten miden yeni yeni geçişte olsun. Öf ya. İki çilekli süt alalım.
Şu detoks sularımızı alacağız bugün arkadaşlar. Detoks suyu günümüz. İki tane. İlk size yaban mersini suyu vereceğiz. Çilekli sularınızı alın bakalım. Çikolatalı yokmuş değil mi? Yokmuş. Sanki her şeyi çok çikolatalı seviyorsun da anneciğim. Bir tane sütü çok kakaolu seviyorsun. Onun dışında üf, neyse kavga etmeyeceğim bugün. Mental sağlığımız bu şekilde. İki detoks suyu. Ay. Benim de istediğim var herhalde. Her saat istediğiniz olmayacak. Ne diyor bu? İki detoks suyu alalım. Tamam, yaban mersini alalım iki tane biz ilk önce. Madem bunu çıkarttı. İzlemek çok keyifsiz. Ay kızlar. Çocuklar bubble tea görmesi iyi olur. Al kuzi. Al anneciğim. Bunu. Şimdi iki tane detoks, de, detoks suyu. Çok unutuyoruz benimle birlikte. Aa. Arkadaşlar biz şimdi yemeği falan çekmeyeceğiz. Direkt birazdan tekrardan seyrinizde olur. Neyse dur bir dakika diyelim, şunları unuttuk. Hmm. Tamam, alacağımız şeyler bekliyor dedik. Evet, iyi oldu. Artık. Evet, yemeklerimiz birazdan geliyormuş. Ve evet arkadaşlar, biz şimdi Sea Life'a geçtik. Çocuklar bayağı şey yapmak istedi. Bu arada saat size söylemedik ama bir buçuk oldu. Buradan sonra bir tane küçük bir tekne gezisi kiraladık. Oradan sonra da akşam yemeği, sonra artık eve geçeceğiz. Bakın her videoyu beğenmeyin. O zaman sıkıntı çıkarım, haberiniz olsun. Biz şu elimizdekilerden iki tane, yani birer tane daha aldık. Çünkü gerçekten şu ana kadar içtiğimiz en güzel içecek bu. Çocuklar biraz gezecek. Ben size şeyleri tanıtacağım. Hadi çocuklar. Oha anne, balıklar çarpılmış. Oğlum sen de git. Şöyle denmez, onlar parti yapıyor. O merhaba, gelin burada yem verin bunlara. Ay olur. Arkadaşlar biz işte kızları çekmedim. Ee, bakın bayağı güzel balıklar var.
Tamam biraz da ben açacağım kardeş. Ay iyi at yemedik senin yemini zaten. Tövbe yarabbim. Bu ne? Elma kafa işte. Ben açacağım. Ya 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 ya. Ay yemek komasına sokacak hayvanları. Allah bunların partisi de bu kadar yeter. Bana bir eldiven mi verseniz? Al işte ya kendin. Geliyor. Aa, anne ne oldu? Yılan herhalde enerji veriyormuş. Enerjileri bitti. Ay Vatas'ın güzelliğine bak ne kadar da güzel. Aa, burada çöpçüler yok. Gelin şurada birkaç tane mercan var. Onlara da bakıp artık çıkalım. Şöyle şuraya koyayım da. Düşmüş. Arkadaşlar neden işte yani neden şeyler diye sorarsanız bizimkiler nerede? Devam yani Alex'ler falan şeydeler. Onlar sevmiyor. O yüzden biz ben onlara annelik yapıyorum ki zaten anneleri gibiyim. Evet gördüğünüz üzere şurada mercan çeşitleri var. Hem arkadaşlar hem çocuklar. Bence gayet güzeller. Ben beğeniyorum yani. Ben küçükken en sevdiğim şu mercandı. Gerçekten hoş. Anne şunu üflesem borazan sesi çıkar mı? Vallahi anneciğim ben sana borazan alırım ama lütfen şunları üfleme. İyi be. Ah efendim gezi mi yapıyorsunuz? Neden uğraştınız? Ben size şurayı açayım buyurun. Burada da gezin. Şu hayvanları da serbest bırakalım. Şu balina bizde. Gelin anneciğim. Anne rengarenk balina. Şöyle çekeyim de GoPro ile daha yakın çekim yapayım. Bakın penguen yüzüyor. Fok var bir de. Oo, ahtapot var ama beş bacaklı. Çok değişik bir ahtapotmuş. Evet türünde tek. Ne kadar havalı. Gelin buyurun siz şöyle de alayım ben. Burada bir sürü şey var. He. Ay o susamuru mu? Suda mı yaşıyorlardı onlar? Su samuru. Ya biz en azından o susamuruya çok iyi bakıyoruz. Suda bakıyoruz. Burada bakın aşıları yapılıyor. Minneye yapıldığı gibi aşı yapılıyor. Ve Lady'ye. Ay şuradaki ahtapot. Aa, bunlar deniz anası mı? Evet. Şurada turne tek. Öbür ikisi şey. Şurada da balıklar var. Çökün sen de şurada.
Bir tane balığımız var. Çöpçü balığı bu ama rengi biraz değişik. Bunda türü tek. O yüzden onları o akvaryuma sokmuyoruz. Bir de şurada taş balığımız var. Aslında onların momol miydi, öyle bir ismi var. Onlardan taşlaşmış halini bulduk. O da türünde tek. Momoli miydi hakikaten? Arkadaşlar biliyorsanız yazın, neydi o çimen gibi varlık? Moli mi? Ah, yine ahtapot. Evet, o küçük bir ahtapot. Onun yanındaki de crumpet. Suda yaşayan bir crumpet. Burada da küçük ahtapot var. Bu ilk işte daha bir hafta önce falan doğdu. Şu üç aylık falan öyle. Bu şekilde. Gerçekten mükemmelmiş. Gelin gidelim artık. Evet arkadaşlar, biz şimdi gidip gelelim o zaman. Ve evet arkadaşlar, biz buraya geldik. Şimdi tekne turumuz var. Saat bu arada iki buçuk yapmışız. Oradan sonra artık büyük ihtimal burada bayağı bir iki üç saat takılırız. Oradan sonra büyük ihtimalle yemek yeriz. Sonrası da artık eyvallah, orayı çekmeyeceğiz eve gidişimizi. Tam video gayet uzadı. Siz zaten hiç izlemiyorsunuz. Shortslarımıza bakmanızı öneririm. Hadi beni abone yapın. Bu arada şu anda olan bir kişiye bir abone veriyorum. Bir kişiye sadece. Çünkü seksen dokuz olmuşuz. Neyse. Atlayalım onları. Şimdi çocuklar bindi, bizi alacağız. Alex ve çocuklar sürecek. Ama şimdi hepimiz bineceğiz. Biz sadece izleyeceğiz. Burada balık tutup ye-, yeme planlarımız vardı ama biliyorsunuz Krill Grill restorantında gidiyor bu balıklar. O yüzden orada şey yapacağız, yiyeceğiz. Hem de kendi tuttuklarımızı götüreceğiz. Siz tabii oraları çekemeyeceğim çünkü çekim yasak. Bu şekilde. Şurada bir gizem varmış. Gerçek hat dönersek arkadaşlar ikinci Martı hala bulunamıyor. Ben şöyle göstereyim size, çok gösterisim geldi. Size çok canım çekti göstermek. Ben bakın birazdan görürsünüz. Ee, elinde gördüğünüz üzere martı var ama şu üçüncü martı hala bulunamıyor. Neyse, bulursanız siz söyleyin. Evet arkadaşlar, biz gördüğünüz üzere biraz burada şu şekilde yukarı aşağı, sonra dalgıçları izleyeceğiz falan. Dediğim gibi çekim yasak. Yemeğe de görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, bizim şimdi tuttuğumuz şeyler pişiyor ve biz şimdi bir yerde oturacağız gördüğünüz üzere. Krill Grill'deyiz. Bu arada isterseniz sadece Alex'le bizim bir günümüz gelebilir. Çocuklarla bir günümüz gelebilir. Sadece işte çocukları anneannelerine bırakıp şey yapabiliriz. Bu arada çok güzel videolar sizi bekliyor. Takipte kalın. Gerçekten iyi bir video fikrim var. Birileri çalmazsa.
Çok iyi olur. Geçelim şöyle. Ama biz sığamayız büyük ihtimalle, çocuklar sığmazsa başka bir yere geçeriz. Yani çocukları ayrı tuturuz, bizi ayrı tuturuz. Ki evet sığmayacağız. Kızlar siz şöyle sanırım boşalıyor mu? Sorun bakalım, orası boşalıyorsa gelin. Yüzme koysaydın. Ay iyi be, bir tanecik hata yaptık. Aa olmuyor. Ay abla al şunu ya. Niye getiriyorsunuz? Ay sen sanki cebinde çok taşıyorsun ya. Ay sus be abla. Aman sen sus. Ha, tamam hadi. Nene kalkıyor mu nene? Ay ikizler. Cevaplasanıza. He biz kalkıyoruz kalkıyoruz. Buyurun geç geç sen geç. Arkadaşlar şu anda gerçek hayatta ilk defa bunların ikiz olduğunu fark ediyorum. Neyse. He. Allah'a şükür boşalttılar be. Gerçekten. Arkadaşlar saat şu anda altı buçuk. Ve biz yemeklerimizi yedik. Siz şey izlediniz. Gün, gün batımını çektirdim birilerine. Bu şekilde bir günümüzü izlediniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim genellikle asla böyle geçmez günlerimiz. Sizin için vlogladık. Bir şekilde umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz on like alabilirim. Görüşürüz.